Sevgilim, şu an ben son yolculuğumdan geri döndüm. Yani bir nevi hortladım. Ama bilmiyorum ne haldeyim. Uzun ince bir yoldayım. What the fuck? Sen beni üç aydır eğitim için Çin'de zannediyorsun. Ve öyleyim zaten. Durduk yere yalan borcum mu var sana? Ben sana üç ay boyunca yalan söyleyeyim. En sevdiğim varlığı.
Sana yalan borcum mu var benim?
Mantık alıyor mu hiç? Ve Çin'de eğitimim sırasında aldığım bir haberle ben tam seksen beş bin altı yüz on beş tane ülke gezdim. Ve sadece sana bir video kaydetmek için gezdim. yetmiş beş bin altı yüz altmış bir bin altı yüz milyon bir tane ülke gezdim. Ve sana, burasının dramatik olması gerekiyor, ufacık bir video hazırlayabilmek için yaptım. Ve bu zaman zarfında hiç yaşamadığım onlarca farklı olayla karşılaştım. on beş bin sekiz yüz altmış beş kez uçağa bindim. Uçağa bindim. Uçak, uçak, böyle uçaklar, nasıl nasıl böyle. Aa, o kadar çok uçak yolculuğu yaptım ve havada kaldım ki basınçtan şizofren oldum. Ve inanır mısın bilmiyorum, burasının aşırı duygusal olması gerekiyor. Buraya yürümekten ayakkabılarım parçalandı. <laughs> Yürümekten ayakkabılarım parçalandı. dört yüz dört yüz elli tane video çekebilmek için belki altı yüz altı yüz elli tane hostesle tanıştım. Gittiğim yerlerden sana ufak hediyelik eşyalar aldım. Hey, bu bir hostes mi yoksa? Abo! Bir de bunu aldım ama sana vermeyeceğim Dattebayo. Havada yaklaşık dört yüz elli mil uçtum ve bunların çoğu bana bedavaya geldi. Sevgilime hazırladığım bir videoda böyle şeylerin ne işi varsa hiç para harcamadım. Yani hiçbir değeri yok. Yok lan, hiç para harcamadım. Sana mı para harcayacağım ben? Ama bunu özellikle gözünüze sokmak istiyorum. Yani bedavaya geldi. Tut zor yolları sağ olsun. Yani o kadar anlatıyorum ben falan, gezdim mezdim sana video çektim diye de hiçbir değeri yok yani. Bedavaya gezdim, bedavaya gezdim. kırk altı kere otellerde kaldım. beş gece pansiyonda kaldım. üç gece otelde gittim, gece yarısı iniltilerle uyandım. <laughs> Sonra televizyonu bir açtım, bak porno. Ve sevgilim, burasının en duygusal yerlerden bir tanesi olması gerekiyor. İki kere sokakta uyumak zorunda kaldım. İki kere sokakta uyumak zorunda kaldım. Ve ben bunların hepsini senin için yaptım. Çünkü sen...
Yazmışım.
Ruhosmu.
Kaltak.
Diğer.
Sıfatları.
Çünkü.
İnsan. Dının.
Aklep Yalikava.
Çünkü.
Hayat kadını.
Benel. E. Beş.
Otobanında.
Pek çok.
Yolluk var.
Gemisine.
Yalnız.
Kimsine? Escort kız.
Kimsine? Sıfır dokuzusu herkesi.
Diyor.
Söyledi.
Sözleri.
Hiçbir.
Anlamı ve.
Değeri yok. Böyle.
Yabancılara.
Söylediğince. İyice.
Anlamsız. Sensiz.
Duygusuz. Alıyor.
Uyuyakalmanın.
En güzel. Yeri.
Ebenin
Türk.
Yolları.
Reklam.
Yapmamı istedi.
Satılır
zaman.
Gelir zamanı.
Johnny başını.
Unuttum. Aman dese.
Siktir et. Alper.
Tuga. Oliver. İbrahim Tatlıses.
Kaldı.
Acı.
Firara.
Üçüncü. Kimse.
Benim de.
Çikolata.
Uzun.
Benim de.
Ben.
Çok hastım.
Bu video.
İçin bir tane.
Sen çok.
Kaşarısın. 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 Kaşarısın.
Kıbrıs'tan.
Danayın.
Yemese.
Ana. Pump it. Pump it.
Pump it.
Pump it. Pump it. Pump it. Pump it.
Saçmalamanın.
Ulaştım. Ölsün.
Fenerle.
Orta rengine.
Var. Birdi.
Binlerce.
Dörsüz var. Dansöz var. Herkes.
Konuşurken.
Allah Duygusuz.
Aslında.
Hey. Sana!
Küfrettim.
Benimle evlenir misin? Diyeceğimi sanıyorsan yanılıyorsun. Asla! Üç aycık eğitim için Çin'e geldim ben. İki dakika yerinde durama hemen beni arkadaşımla aldattı. İso söyledi. Çok belli ettin aldattığını dostlardan duydum. Bu da ne saçma sapan şarkıdır lan. Biri çok belli ediyorsa aldattığını dostlardan duymaya ne gerek, kendin görürsün. Salakça. Her neyse asıl konumuza geri dönelim. Yosma! Ya çırpıntı. Ben sana ne yapmışım? Bu videoda sana ah kapak olsun. <laughs> Bak ne diyeceğim. Sakın atma, biriktir kapakları. Altı tane kapak topladığında Bardak hediye ediyorlarmış. Müzikli de. Sensiz yapamam mı zannediyorsun? Yapacağım. Öyle bir yapacağım ki. Ben sensiz de yaşarım.
Ben onsuz ne yapacağım?
Hem de öyle bir yapacağım ki.
Ben bunu hak etmedim. Hak etmedim.
Çatır çatır çatlayacaksın. Ahın vallahi tutacağım.
Cevap ver bana Naruto.
Rospo!
Hayır Naruto, artık pes etmeliyim.
Asla ama asla. Artık pes etmeliyim Naruto. Ayrıca sevgilim ben sana daha bunun gibi bir sürü video hazırladım. Hepsinde seninle dalga geçtim. Hepsinde senden nefret ettim.
Gel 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 güzelim.
Acımayacak featuring Apache Style'a.
Gel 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 güzelim. Gel hiç acımayacak. Kalk gel.
sekiz bin iki sadece sayıdır.
Aref'in hilelerinin sırrı çözüldü.
Değil mi? Kaderi değiştirebilir miyim?
Ezel Trailer.
Yanacağız cayır cayır. Ateşler fışkıracak her yerimizden Ezel. Sana günahmış yanacağız diyorum Ezel. Günah günah yapma.
Mesele kepmek veya kepinmek değil yeğen. Mesele kepi fırlatabilmek.
Arif'in akıl almaz final sırları.
Hepsini tek tek kafanıza çakacağım. Hayatta kalanlar sahneye çıkacak.
On bir. İki. Ay ay Arif öldü. Ay Arif öldü. Ay.
Şangır şuur, şangır şuur, efekt, efekt, efekt.
Rockçı Serpil.
Sweet Drums. Rockçı sarısı. Yumurta sarısı değil, rockçı sarısı yani. Bu arada ben rockçıyım yani, herkes bilsin burada.
Hadi utansın.
Daha fazla.
Aşk-ı Memnu Trailer.
Güzel bir duş alacağım. Güzel bir duş alacağım.
Manga Wikipedia Same Parody.
Mesela böyle başı kapamanın yetmiş milyon tane şekli, açmanın beş milyon tane vardır.
Başörtüsü röportajı.
E, tek tip yetmiş bin dediniz.
Ama bak bu da bir kapama, bu da bir kapama, bu da bir kapama.
O nedir ben tam çözemedim bunu.
İşte ben öyle kapatırım ki kapattığım belli bile olmaz.
<laughs>
Üniversite Tarkan Öp.
Ve hepsini bu sitede yayınladım. Flame Zero Productions. Facebook, YouTube çok yakında web sitesi. Çok yakında göreceksin, web sitesini de açacağım. Açacağım. Yapacağım. Devamını izlemek istiyorsan ben buradayım.
The End kardeş.
Hayır, hayır.
Sevgilim, şu an sana evlenme teklifi videosunu etmeden önce dişlerimi fırçalamaya karar verdim. Aa sevgilim, seni seviyorum, seni seviyorum. Bu ne lan? Şimdi ay gaz geçiyor.
Bu bir reklam videosuymuş.
Bu video promosyon videosu olduğu anlaşıldığından halk tarafından dışlanan tüm olmayan maneviyat ve duygusallığının içine sıçılmıştır.